What I found with Niagara is uh, uh, folks who are imbued with the spirit of Hizmet, they go out of their way to, to bring that godness into the world.
Niagara ve Hizmet'le dostluğum boyunca onların yeryüzünde Allah'ı anlatan işler yaptıklarını gördüm.
My name is uh, Ken Hunter.
İsmim Ken Hunter.
I uh, uh, go by the name Buzz by most of my friends.
Ama arkadaşlarım bana Buzz derler.
I've been uh, fortunate enough to be friends with uh, people from the Hizmet movement uh, for eleven years.
Hizmet Hareketi gönüllülerini on bir yıldır tanıyorum. Bunun için kendimi şanslı hissediyorum.
Uh, uh, I met them in September of two thousand three, and uh, it's the beginning of a relationship I'm proud to be a part of.
Onlarla iki bin üç Eylül'ünde tanıştım. Ve bu onur duyduğum bir dostluğun başlangıcı oldu.
I met members of Hizmet uh, when I was beginning my tenure as principal at Chicago Public High School, a school on the uh, near northwest side of Chicago, Prosser Career Academy.
Hizmet Hareketi gönüllüleriyle tanıştığımda Chicago'daki Prosser Career Akademi Lisesi'nde müdürlüğe yeni başlamıştım.
Uh, I was checking through my emails, and I had received one, and all the principals in Chicago had received an email uh, inviting us to attend a performance of the Whirling Dervishes.
Chicago'daki okul müdürlerini bir semazen gösterisine davet eden e-posta almıştım. İlahiyat geçmişim olduğundan bu benim için çok cazip bir teklifti.
Now, my background is theology, and I went, this is really kind of cool. I go see the dervishes.
Semazenleri izlemek çok keyifli olur diye düşünüp cevap yazdım.
So I replied. As it turned out, I was the only principal who did reply.
E-postaya cevap veren tek müdür de benmişim.
And when I arrived at the Chicago Theater, there was a, uh, a gentleman named Kamal uh, who handed the tickets, and uh, one of my social studies teachers went with, and another uh, associate.
Chicago'daki tiyatro salonunda Kemal adında bir beyefendi bize biletlerimizi verdi. Bir sosyal bilimler öğretmeni ve bir başka meslektaşımla birlikte gitmiştik.
Uh, we went in, the dervishes performed for forty-five minutes.
Semazenler kırk beş dakikalık bir performans sergilediler.
I saw Kamal on the way out. I thanked him.
Çıkışta Kemal'e bu davet için çok teşekkür ettim.
It was terrific. Uh, and uh, went back the next morning.
Muazzam bir gösteriydi.
That was a Wednesday night. Went back the next morning.
Program bir çarşamba gecesindeydi.
I shared with uh, members of my faculty team in my social studies and English departments what I'd seen and how great it was.
Ertesi sabah okulda özellikle de sosyal bilimler ve İngilizce bölümündeki arkadaşlarıma bu müthiş gösteriden bahsettim.
And uh, Saturday, was uh, my habit.
Takip eden cumartesi günü her zaman olduğu gibi okula geldim ve işlerimi yapıyordum.
I rolled into school and I was doing work and working with students. Uh, two gentlemen came to my office.
İki kişi ofisime geldi.
Uh, one I had met on Wednesday night, Kamal, and another, another gentleman, Salim, uh, came into my office and we talked for about an hour.
İçlerinden biri çarşamba gecesi tanıştığım Kemal, diğeri de arkadaşı Selim'di. Yaklaşık bir saat sohbet ettik.
We talked, and then I called home and uh, after they left, and I said, you know, I'm not really sure exactly uh, what these two gentlemen were about, but I said, I just met two men who were holy.
Onlar ayrıldıktan sonra telefonda eşime dedim ki, dertleri neydi tam anlayamadım ama sanırım mübarek iki insanla tanıştım dedim. Buna o zaman da inanmıştım.
And uh, I believed that then, and in the eleven years I've gotten to know uh, Hizmet, my uh, relationship with the Niagara Foundation uh, continues to believe that those two gentlemen And everything involved with Niagara has heard and it impresses me.
Şimdi de hizmet hareketini tanıdığım bu on bir yıl sonrasında hala o iki insanın da Niagara ile bağlantısı olan herkesin de mübarek olduğuna inanıyorum. Genç bir öğretmen arkadaşım var. Bir gün bana, Allah'ın bir şekilde hayatımın içine giriyor olmasını çok seviyorum dedi.
I have a, a young poet teacher friend of mine. We're in a, we're in a really good friendship, and he said to me,
Ona dedim ki, John, ben hayatının içine Allah'ı bir şekilde dahil ediyor olmanı çok seviyorum.
I love the way God works in my life. I said, yeah? He said, what do you mean? Well, it's, I love the way you work God into your life.
Nasıl yani diye sordu.
<laughs> And he said, what do you mean?
Dedim ki, hayatının içinde Allah'ı aktif kılıyorsun.
I said, you, you bring God into play, and I'm just in awe of that.
Ben buna hayran kalıyorum dedim.
Uh, what I found over the eleven years of my friendship with Niagara and, uh, and Hizmet is they work God into the world.
Niagara ve Hizmet'le dostluğum boyunca onların yeryüzünde Allah'ı anlatan işler yaptıklarını gördüm.
God is obviously what God does.
Allah zaten zatına yakışır şekilde iş yapıyor.
But what I found with Niagara
Niagara Vakfı ve hizmetteki kişiler de her zaman yeryüzünde Allah'ı hatırlatan işler yapmaya gayret ediyorlar.
uh, folks who are imbued with the spirit of Hizmet, they go out of their way to, to bring that godness into the world, and I'm continuously and continually impressed by the way in which they do that and in love them.
Bunu nasıl başarıyorlar, yeryüzünde sevgi merkezli şeyleri nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Kendilerine hayranlık duyuyorum. Niagara ve hizmet gönüllüleriyle tanıştığımda beni en çok etkileyen şey bize el uzatmış olmalarıydı.
When I met Niagara, what was so impressive to me, and the question Hizmet, is they reached out. They reached out, out not only to me, they reached out to all the principals of Chicago Public Schools.
Yalnızca bana değil, Chicago Devlet Okullarında görev yapan bütün müdürlere el uzatmışlardı.
And I, I thought that was really courageous, and I thought it was really smart.
Bence bu cesaret gerektiriyordu. Aynı zamanda çok akıllıcaydı.
And what I've seen over the years, Niagara and Hizmet are continuously interested in, in having dialogue, in dealing with interfaith, interculture.
Yıllar geçtikçe Niagara'nın da hizmetin de dinler ve kültürler arası diyalogda bulunma konusunda hep çok istekli olduklarını gözlemledim. Dediğim gibi bu çok cesurca bir yaklaşım.
And I, I find that, again, to be a, a very brave position.
Yeni şeyler öğrenmeye istekliler.
Uh, they want to know.
Kendilerini soyutlamıyorlar.
They're, uh, they're not happy with being isolated.
Amerikalı düşünür John Dewey, soyutlanan hiçbir şey varlığını devam ettiremez demişti.
Uh, John Dewey said nothing lives in isolation.
Niagara'da, hizmet de kayda değer bir oluşum olduklarını varlıklarıyla ispat ediyorlar.
Niagara and Hizmet are, are living proof that they are something because they don't want to be isolated.
Çünkü kendilerini soyutlamak istemiyorlar.
They want to connect. They want to make things happen.
İnsanlarla bağ kurmak istiyorlar.
And I, I find that to be just absolutely wonderful.
Bu harika bir şey.
What I found with Niagara is they reached out to me and asked for nothing.
Niagara'nın bana el uzattığını ve karşılığında hiçbir şey istemediğini gördüm. Hiçbir karşılık beklemediler.
Asked for nothing. And what happened is we started to be friends.
Böylece çok güzel bir dostluk kurduk.
And, and when you, when you deal from that point of view, I would go out and, and talk to teachers all the time, prospective teachers.
Öğretmenlerle ve öğretmen adaylarıyla sohbetlerimizde benim bahsini açtığım konulardan biri de tükenmişlik hissidir.
And one of the things we would talk about, as I said, was it's very, very hard to get what they call teacher burnout.
Arkasındaki felsefe kavrandığı takdirde öğretmenlikte tükenmiş hissetmek çok zordur. Bu tamamen diğer insanlara duyulan sevgi üzerine kurulmuş bir meslektir.
You understand what the experience of teaching, and teaching is all about loving other people. You're looking for them to do for them, to do for them.
Başkaları adına bir şeyler yapabilmek için onların gözünün içine bakarsın.
And I found Niagara and, and everything they do with interfaith, it's, it's all about what they wish to do for and with you.
Niagara'nın ve dinler arası diyalog çalışmalarının temelinde yatan şeyin de senin için ve seninle birlikte neler yapabilecekleri düşüncesi olduğunu gördüm.
They ask for nothing in return. Uh, C S Lewis calls that agape love, and, and, and I find that to be the real love that matters.
Karşılığında hiçbir beklentileri yok. Amerikalı düşünür Lewis, bunun için karşılıksız sevgi ve şefkat kavramlarını kullanıyor.
So when you look at, at interfaith and you look at dialogue, dialogue enhances not only the person who reaches out, but it also enhances the person who is reached out to.
Ben gerçekten bir değeri olan sevginin bu olduğunu düşünüyorum. Dinler arası diyalog çalışmalarına baktığımızda, diyaloğun el uzatan kişinin yanında el uzatılan kişiyi de geliştiren bir unsur olduğunu söyleyebiliriz.
They become one together. It's like a new creation that occurs. John Dewey, Experience in Nature, talks Communication oneness.
Bir birlik doğmuş oluyor.
Because what it does is it creates two things at the same time.
Yeni bir varlık ortaya çıkıyor. John Dewey, Tecrübe ve Doğa kitabında iletişimin aynı anda iki varlığı ortaya çıkardığı için harikalar içeren bir olgu olduğundan bahsediyor.
I find that dialogue does the same thing. It creates on one side a person who reaches, and it creates on the other side a person who is reached. Because in the end, they're both reaching for each other.
Diyalog içinde aynı şeyin söz konusu olduğunu düşünüyorum.
And I, I can't think of anything more important that anyone to do with human beings.
Bir yandan el uzatan bir insan, bir yandan da el uzatılan bir kişi ortaya çıkıyor.
I can't think of anything more miraculous for human beings to do than to reach out to each other uh, fearlessly, courageously, bravely, and, and to get to know one another, uh, to, to move through this unknowing, to, to move through this interpersonal abyss in, into harmony with one another.
Sonuç itibarıyla iki taraf da birbirine el uzatmış oluyor. İnsanlık için yapılacak daha önemli bir şey düşünemiyorum. İnsanların korkusuzca, mertçe birbirlerine el uzatarak birbirlerini tanımasından daha mucizevi bir şey düşünemiyorum. Bir bilinmezlikten ve insanlar arasında oluşan uçurumlardan birbiriyle ahenk içinde bir yaşama doğru yol alınıyor.
Now, people might want to criticize uh, that from a point of view, that, that kind of activity.
Bu çalışmalara eleştirel bakan, kendi değerlerine sahip çıkmalısın, kendini yabancı unsurlardan uzak tutarak güçlü kalmalısın şeklinde bir bakış açısına sahip insanlar olabilir.
You know, you need to take care of your own values, you need to, to, to stay strong and stay isolated. Well, I, I understand that. I, I understand that.
Evet, onu da anlıyorum fakat bu tarz bir korumanın ne bana ne de dünyaya bir fayda sağladığını düşünmüyorum.
But that kind of protection really is not serving me well, and I don't think it really serves the world well.
Kanaatimce herkesin kendi rahatlık alanını aşarak başkalarıyla birlikte olması çok önemlidir.
I think stepping out of his comfort zone to be with each other is, is really the most important thing because we benefit.
Bu bize fayda sağlar.
And we don't lose ourselves.
Böylece kendimizi kaybetmenin aksine kendimizi buluruz.
We become ourselves. We become better selves. And, and, and we become richer selves.
Daha iyi ve daha zengin birer kendimiz oluruz.
One of the, the pillars of, of the education that's part of the Hizmet movement is uh, a kind of service.
Hizmet hareketinin bir parçası olan eğitimin ana unsurlarından biri de hizmet etme konusunda bir nevi adanmışlıktır.
And what I see is not just service for students in schools, it's, it's, it's service to the world.
Gördüğüm kadarıyla yalnızca okul ve öğrencilere hizmet etmek değil, bütün bir dünyaya hizmet etmek konusunda da bu geçerlidir.
Uh, education comes from the, the root word edu- uh, educare, which means to lead out.
Eğitim kelimesinin kökeni yetiştirmek ve yükseltmekten gelir.
And it's about freedom. And one of the things that education is supposed to do in America is to free us from poverty.
Bir çeşit özgürlüğü akla getirir. Amerika'da eğitimin bir hedefi de bizi yoksulluğun hapsinden kurtarmaktır.
Uh, when I was a student in high school,
Ben lisedeyken Lyndon Johnson zamanın başkanıydı.
Lyndon Johnson was leading a war on poverty.
O zamanlar yoksulluğa karşı bir savaş vardı.
This commission that was headed by one of the governors of Illinois that said poverty is a social disease and it has symptoms that
Illinois eyaleti valilerinden birinin liderlik ettiği bir komisyon vardı. Bu komisyon, yoksulluğu semptomlarıyla insanların hayatlarını sarsan bir sosyal hastalık olarak değerlendiriyordu.
impact the, the lives of people who are affected by poverty. I believed that to be true then. I believe it to be true now. I believe eradication of poverty is, is, is most important.
Buna o zaman da inanıyordum ve hala da inanıyorum.
I look at the test scores.
Yoksulluğu ortadan kaldırmanın en büyük mesele olduğuna inanıyorum.
I look at what happens in achievement. I look at what happens with, with levels of aspiration for young people who are impacted by poverty.
Sınav sonuçlarına, başarı seviyelerine bakıyorum. Yoksul gençlerin azim noktasında nerede durduklarına bakıyorum ve çıtanın oldukça düşük seviyede kaldığını görüyorum.
And it, it, it certainly sets a, a, a very low ceiling for them. It certainly routes them in certain ways, and it certainly does things to, to their development, uh, psychologically, emotionally, spiritually, physically.
Gençler belli alanlara yöneliyorlar ve bu da kesinlikle onların psikolojik, manevi ve fiziki gelişimlerine etkide bulunuyor. Bunların hepsi bir gerçek.
It does all that. So the eradication of poverty, which is something I touched on in the Hizmet movement, uh, and, and Kim Seok-mu, where um, Kim Seok-mu's movement is, is nobody out there, I believe that's the translation.
Yoksulluğun ortadan kaldırılması kavramını da hizmet hareketi ve kimse yok mu oluşumunda gördüm. Bu harekette orada yardım edecek kimse yok mu diyor. Bu, insanları harekete geçirerek yoksulluğu ortadan kaldırmaya sevk etmek üzerine kurulmuş bir hareket.
It, it's about coming out and, and, and moving uh, people into situations where they can help to eradicate poverty.
Olay sadece bir maddi kaynak sağlamak da değil, tabii o da çok önemli. Bazı insanlar şunu diyebilir, yalnızca para dağıtarak bir problemi ortadan kaldıramazsınız.
It's not just putting money there, although that's important. Uh, you know, people want to say you can't throw money to poverty.
Ama onu da zaman zaman yapmak gerekir.
You can.
Belki dağıtmak değil de o parayı yönlendirmek diyebiliriz buna.
From time to time. You shouldn't throw it, but you should direct the money. Professor of mine.
Larry Hutchins diye bir hocam vardı.
A friend of mine, Larry Hutchins, said if you direct money uh, at things and you do it purposely, you can make a whole lot of difference in the world.
Demişti ki, eğer belli şeyler için bilinçli olarak paranızı yönlendirirseniz, dünyada çok büyük değişiklikler yapabilirsiniz.
Uh, what I found from my encounters the members of Hizmet, they certainly put their money where uh, their mouths are, but most importantly, they put themselves where the money's going.
Hizmet gönüllüleriyle olan ilişkilerimde onların konuşmak yerine ortaya para koyduklarını, bununla da kalmayıp daha önemlisi paranın gittiği yere kendilerini de koyduklarını gördüm.
They, they go out to Somalia, they're, uh, they're in Iraq, they're, they're, they're going places that not on the Michelin Guide.
Somali'ye gidiyorlar. Bakıyorsun Irak'ta da varlar. Michelin gezi rehberinde bile görmediğin yerlere gidiyorlar. Belli tehlikelerin olduğu yerlere bile gidiyorlar.
They, they go to places that are very, very dangerous places and, and, and put themselves there.
Ve aynı arkadaşım John'a dediğim gibi Allah'ı yeryüzünde tanıtıyorlar.
I was telling my friend John, they, they put God into the world.
Hayatlarında Allah'a yer açıyorlar.
They put God into the into their lives.
Allah adına iş yapıyorlar.
They put God into they love and kindness and decency heroic.
Sevgilerini, iyiliklerini, dürüstlüklerini ortaya koyuyorlar. Bunu da kahramanca yapıyorlar.